Uzak Şehir dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Boran uyanacak lakin daha zihni açılmayacaktır. Boran bölümde yavaş yavaş kendine gelecek ve hareket etmeye başlayacaktır. Alya ile Cihan bu duruma hem sevinecek hem de endişelenecektir. Çünkü Boran'ın uyanması onların ayrılmasına sebep olacaktır. Lakin ikisi de bunu istemeyecek ve Boran uyansa bile ayrılmamaya karar vereceklerdir. Sadakat normalde bu duruma tepki gösterse de bu sefer Alya'ya karşı bir mahcupluk hissedecek ve bu soruna karışmayacak ve bu durumu onlara bırakacaktır. Boran kendine geldiğinde ilk önce Alya'yı isteyecektir. Alya yanına geldiğinde hiçbir şey söylemeyecek. Çünkü kazadan ve ameliyattan dolayı ona bir şey olmasından korkacaktır. Ecmel Demir'le yaptığı anlaşmayı Şahin öğrenecek ve bunu hemen Cihan'a anlatıp yollarını değiştirmelerini söyleyecektir. Uzak Şehir dizisi analiz. Videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.